Başak geldi mesela. Başak da ilginç bir haber yapmış. Sakarlığın karşı konulmaz cazibesi üzerine konuşacağız. Bak böyle konular konuşacağız. C H P'de ne oldu? Özgür Özel bunu dedi, İmamoğlu da şunu dedi, Erdoğan bunu dedi. Hayat böyle geçmiyor. Başka şeyler de var. Bambaşka şeyler var. Biraz sizlerle ufkunuzu açacağız. Değil mi Başakçığım?
Evet Cüneyt Bey, merhaba.
Merhaba, ne okudun bakalım?
Önce.
Bir makale mi okudun sen böyle bir konuya girelim dedin? Pratfall etkisi ve daha zeki gözükmenin bir numaralı yolu nedir? Pratfall ne demekmiş?
<chuckles> Şimdi Cüneyt Bey, ikisi farklı konu ama birleştirebiliriz.
<chuckles> Ona sorayım.
Önce bu sakarlığın karşı konulmaz cazibesi konusuna değinmek istiyorum. Ee, Cüneyt Bey, bu aslında nasıl bir şey biliyor musunuz? Kendi kafamızda e, insanlar işte üstün insan olarak e, konumlandırdığımız bireyler vardır ya, işte çok güzel, çok başarılı, çok genel kültürlü diye. Şimdi bu etki şundan yola çıkıyor. Ee, öyle insanlar ufak tefek hatalar yaptığında diğer sıradan insanlara göre e, daha sevimli görünüyorlar. Örnek veriyorum, işte şu an sizin kanalınız, sizden <laughs> örnek vereceğim. Ee, siz şu an izleyicilerimiz için işte bir numaralı anchorman, e, güzel bir sunucusunuz, haber gazetecisiniz.
Aferin, aferin, evet.
<laughs> Biraz ben çok heyecanlandım.
<laughs> Böyle güzel, güzel.
<chuckles> Ee, mesela siz burada e, ufak hata yaptığınızda bazen bizim hatalarımız yüzünden işte mikrofonda cızırtı oluyor. Bu izleyicilerin gözünde sizi daha işte sempatik, bizden biri konumuna getiriyor. Aslında Pratfall etkisi temelinde buna dayanıyor. Mesela aynı hatayı ben size göre daha ortalama biriyim. Ben yapsam muhtemelen şu an bir kahve döksem insanlar ya ne kadar şapşal bir kız diyebilirler aslında. Temelinde buna dayanıyor. Bunun da
Ya böyle bir şey, bir şey burada araya gireceğim. Yıllar önce e, sevgili Güneri Civaoğlu e, Tansu Çiller'le bir söyleşi yapıyor. doksan dört doksan beş yılları falan, öyle bir şeyden bahsediyorum. Biz de ekip olarak tekniğini yapıyoruz o sırada. Show T V'ye daha genel müdür olmamış. Ve de e, işte çok düzgün bir şekilde Tansu Çiller oturuyor. Dışişleri Bakanlığı konutunda o dönem. Sanırım Dışişleri Bakanlığı konutundaydı. Dışişleri Bakanı mıydı? O konutu mu kullanıyordu? Öyle bir durum vardı şeyde, başbakanken. Ve de e, bir tane çantasını koydu Güneri Bey. Biz de ya dedik ya çantayı yanınızdan alalım. Yani iyi gözükmüyor hani şeyde. O da dedi ki hiç unutmuyorum. O dedi hiçbir şey mükemmel değildir. Mükemmelliyette bir hata olması gerekir. Bak sen de bunu söylüyorsun aslında bize değil mi şu anda yani?
Evet. Evet.
Hani bu hatalar hani belki de onu daha iyi, e, olumlu ve pozitif bir şekilde yansıtıyor diyorsun anladığım kadarıyla.
Aynen.
Yanılıyor muyum?
Psikolog, sosyolog da e, Elliot Aronson zamanında bir araştırma yapıyor. Burada ses kayıtları dinle, dinletiyor bir grup insana. E, burada işte ortalama bir insan var, çok zeki bir insan var. Çok zeki ama sakarlık yapan bir insan var. Bir de ortalama ve sakarlık yapan bir insan var. Bu sakarlık yapanların sonu evet üzerime kahve döktüm diye bir tepkiyle bitiyor ve dinleyenlerin hepsi e, sadece çok zeki olan insanı sempatik buluyorlar. Çünkü onların gözünde o işte süper zeki bir insan ve ufak tefek hata yapmaları onlar için e, bizden biriymiş gibi hissini doğuruyor.
Bu etkiden de neler öğrenebiliriz aslında? Şunlardan bahsedebilirim. Ee, mesela biz birey olarak işte kendimizden daha iyi insanlar gördüğümüzde biraz daha işte özgüvenimiz bazen düşebiliyor. İşte kendimizi yetersiz hissedebiliyoruz. Ama bu tarz ufak tefek e, bizdenmiş gibi davranışları gördüğümüz zamansa işte kendimize karşı daha öz şefkat geliştirmemize, özgüvenimizi biraz daha yükseltmemize sebep oluyor. Ve ben şuna da değinmek istiyorum. Bu bir noktada Cüneyt Bey e, pazarlama stratejisine, stratejisine de e, değerlendirilebiliyor. O noktada da kullanılabiliyor. Örnek veriyorum. Mesela bunu günlük hayatımızda kullanmak isteyen izleyicilerimize şöyle seslenebilirim. Burada mesela dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Hani öyle ay şunu dökeyim de biraz sempatik gözükeyim gibi bir şey yapmamamız gerekiyor. Çünkü hani bunu yapayım derken <laughs> biraz şapşal konuma da düşebiliriz. Ee, burada neye dikkat edebiliriz? E, hata konusunda aslında aşırıya kaçmamamız gerekiyor. Dediğiniz gibi işte çanta koymak bilerek belki yere. Hani benim için o aslında değersiz bir şey. Bunu belirtiyoruz. Ya da işte su içerken suyu yanlışlıkla akıtabiliriz, dökebiliriz. Ama burada önemli olan bir diğer nokta ise bu hatadan işte ders almış gibi görünüp hani normalde sakar bir insanım ama ekstra dikkatli davranayım. Birazcık bunu karşı tarafa yansıtmamız gerekiyor. Ve sempatik hale gelmesi için doğru zamanlama gerekiyor aslında. Hani olur olmadık yerlerde yapmayın, siz siz olun. Bunu böyle belirtmek isterim ben.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim ben de.
Sağ ol. Pratfall ne demek? Şamata diye çevriliyor ama sen biliyor musun ne demek pratfall? Sen biliyor musun tam Türkçe karşılığı ne olduğunu Başak?
Birkaç anlamı var. Dediğiniz, Cüneyt Bey sesiniz sanırım size gelmedi. Heh. Evet, dediğiniz gibi şamata anlamında hani biraz daha sakarlık, e, sempatiklik arasında bir anlam var.
Evet. İşte sempatiklikle aptallık arasında çok ince bir çizgi var. Ee, değil mi? Yani o şeyi de iyi tutturmak <laughs> lazım. Dur ben sempatik olayım derken bir anda ya bu da çok şapşal noktasına gelebilirsin. Her, her şeyin doğalı güzel bence. Belki de doğallığın peşinde koşmak en iyisi.
Aynen.
Başak'cığım çok teşekkür ederim. Hadi sen şimdi geç, Elif gelsin, biraz Elif'le konuşalım.
Ben teşekkür ederim.
O kadar değerli e, seyircilerimiz var ki mesela şöyle yorumlar yazıyor. Boş boş konular. <laughs> Niye? Dur abi, o zaman ben size dolu bir konu anlatayım. İmamoğlu'na dava açmışlar. Ne davası? İşte Beylikdüzü zamanındaki yaptığı bir e, ihaleden dolayı yeni bir dava. İhaleye yolsuzluk karıştırma davası. İçişleri Bakanlığı'ndan gelmiş. Murat Ongun da tweet atmış. Ekrem İmamoğlu ne zaman değişim dese meydana çıksa karşısına uydurma davalar çıkıyor demiş. Ahmak davasında olduğu gibi bu davada Danıştay kararına rağmen açılmış siyaseti dizayn etme davasıdır. Yıllar sürecek bu davalarla siyaset dizaynına milletimiz izin vermeyecektir. Murat çok iyimser anladığım kadarıyla. Diyor ki ya bu davalar çok uzun sürecek. Siz bakmayın böyle e, şey e, hani bu davaları açıyorlar. Yıllar sürecek. Bunlardan bir şey çıkmaz diyor. <laughs> Ben de Murat Ongun'a diyorum ki öyle bir çıkar ki Murat. Yani hiç zannetme ki başka davalar aylar sürer, yıllar sürer. Bir bakmışsın kimi davalarda jet hızıyla istinaftan da Yargıtay'dan da geçer ve de İmamoğlu'nu bir anlamda etrafını kuşatır.
Ekrem İmamoğlu kuşatmasını izliyoruz aslında. Ee, biliyoruz ki Erdoğan İmamoğlu'nun aday olmasını istemiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, C H P Genel Başkanlığı'na ya da Cumhurbaşkanlığı adaylığına. O yüzden de adım adım yavaş yavaş tatlı tatlı böyle etrafı böyle kuşatılıyor şu anda. Şimdi tabii bunun Sayın İmamoğlu da diyor ki ya dur bakalım diyor yani hani daha bunlar çok sürer diyor anladığım kadarıyla Murat Ongun'un tweetinden anladım. Ama çok da uzun sürmeyebilir. Dediğim gibi bir bakmışsınız İmamoğlu'na siyaset, siyasi yasağı gelmiş ki buna doğru gidiyor iş. Bence saçma olmaması lazım ama oluyor mu? Oluyor. Yani hani. Ee, şimdi Özgür Özel'in mesela bu çıkışına bakıyorsunuz, C H P'de bir şey olur mu? Bilmiyorum, pek olur gibi gelmiyor bana. Ama e, şu anda asıl İmamoğlu'nun vereceği karar önemli. Yani İmamoğlu bir adım atacak mı atmayacak mı? O da biraz hayatın akışına göre bakayım diyor yani. Eğer ilginç bir şey olursa atarım diyor. Bu arada Yeşil Sol Parti'de Beşiktaş'ta üç büyük şehirde e, aday çıkarabiliriz. En doğal hakkımız demiş. E, biraz orada da şey itişip kakışması var. Tipin e, Erkan Baş'la Selahattin Demirtaş arasında biliyorsunuz Selahattin Demirtaş İrfan Aktan'a bir demeç verdi. Dedi ki Erkan Baş bana seçim öncesi geldi. İşte bizim bileşenlerimiz farklı kesimlerden de oy almak için tek başına gireceğini söyledi demiş. Yani o da Selahattin Demirtaş'ın iddiasına göre o da Selahattin Demirtaş da demiş ki Kürt sorunu trafik sorunu gibi değildir. Yani bir yol tıkılıysa öbür yoldan gidilmez. Bu sorun herkesin sorunudur demiş. Bunu İrfan Aktan'dan aldığımız, yani İrfan Aktan'ın sorduğu soruya Selahattin Demirtaş'ın verdiği cevap. Erkan Baş da geçen gün bir açıklama yaptı. Ben böyle bir şey demedim dedi. Yani ya Erkan Baş yalan söylüyor ya da Selahattin Demirtaş.